Merhaba arkadaşlar. Sosyal Öğretmenim Var kanalına hoş geldiniz. Sınava günler kala sizinle kısa kısa ilk 3 ünitenin tekrarını yapmayı planlıyorum. Bildiğiniz üzere sınav bilgi ağırlıklı olmaktan ziyade yorum ağırlıklı bir sınav. Bu yüzden öğrendiğimiz konuları daha geniş çerçeveden bütün neden ve sonuçlarıyla analiz edebilirsek eğer yorum sorularında hiç ama hiç zorlanmayız. Sınava günler kala çalışmaya karar veren ve tekrara başlayan arkadaşlarımız olduğunu da biliyorum. Umarım faydalı olur. Şimdi hep beraber vakit kaybetmeden, çok da vaktinizi almadan başlayalım. İnkılap tarihinin birinci ünitesi Bir Kahraman Doğuyor. Ve bize sunduğu ilk kazanımda Avrupa'da meydana gelen gelişmeler karşısında Osmanlı Devleti'nin nasıl etkilendiği. Bu dönemde Avrupa'da iki önemli gelişme yaşanıyor arkadaşlar. Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali. Ama bu gelişmelerin öncesinde süreci buraya getiren başka gelişmeler de vardı. Kısaca onlardan bahsedeyim. Coğrafi keşifleri biliyorsunuz. Yeni yerler ve kıtalar keşfedilmişti. Avrupa'ya yeni bitki, hayvan türleri ve değerli madenler gelmişti. Avrupa ekonomik olarak kalkınmıştı. Ekonomik olarak doygunluğa ulaşan Avrupa'da Mesen isimli bir toplumsal sınıf ortaya çıkmıştı. Okuma yazma oranı artıp matbaa da icat edilince daha çok kişiye kitap ulaşmış ve insanlar daha çok düşünmeye, sorgulamaya başlamışlardı. Ve bu da Rönesans ismini verdiğimiz gelişmeyi ortaya çıkarmıştı. Neydi Rönesans? 15. 16. yüzyıllarda Avrupa'da edebiyat, bilim ve sanatta meydana gelen gelişimlerdi.
Peki bunun etkisi sonrasında ne olmuştu? Sorgulayan insanlar, özellikle Latince olan İncil'in Avrupa dillerine çevrilmesiyle kilisenin söylemlerindeki yanlışlıklar fark edilmiş, din sorgulanmıştı. Bu da beraberinde reformu getirmişti. Reformla beraber kiliseye olan güven azalmış, daha laik bir yönetim ve eğitim ortaya çıkmıştı. Tamamen aydınlanan zihinler beraberinde özgür düşünceyi doğurmuş ve aydınlanma çağının yaşanmasına sebep olmuştu. Aydınlanma çağı da skolastik düşünce yerine, yani batıl düşünce yerine daha çok bilimsel, deney ve gözlemle ispatlanabilir bilgilerin peşinden gidildiği, ardı ardına icatların yapıldığı bir dönemdi. İşte bu dönemin devamında da karşımıza sanayi inkılabı çıkıyor. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti parçalanma sürecine girerken Avrupa'da meydana gelen iki önemli gelişme yaşanmıştır. Bunlardan ilki sanayi inkılabı, ikincisi ise Fransız İhtilali'dir. Şimdi sanayi inkılabının detaylarına bakalım. 1763'te buharlı makinaların özellikle dokuma sektöründe kullanılmaya başlamasıyla oluşan bir süreç. Ne olmuştu bu süreçte? İnsan ve hayvan gücünün yerini artık makineler almaya başlamıştı. Bu sayede el emeği değil seri üretimler olmuştu ve seri üretim daha ucuz mallara erişilmesini sağlamıştı. Bu ucuz malları seri bir şekilde üretebilmek için küçük üretim atölyelerinin yerini de büyük fabrikalar almıştı. Daha sonra bu fabrikalarda çalışacak işçiye ihtiyaç vardı ve kırsal kesimlerden özellikle sanayileşmenin yoğun olarak yaşandığı kentlere ciddi göçler yaşanmıştı. Bu göçler beraberinde birçok sosyoekonomik gelişmenin de yaşanmasına sebep olacaktı. Evet, İngiltere'de başlayan bu sanayi devrimi daha sonra Batı Avrupa, Kuzey Amerika ve Japonya'ya kadar yayıldı. Sanayileşme güzel bir şeydi ama beraberinde bir takım ihtiyaçları da doğurmuştu. O ihtiyaçlar sanayileşen ülkeleri Bunları karşılamak için saldırgan bir tutum izlemelerine sebep oldu. Bakalım o ihtiyaçlar nelermiş? Arkadaşlar bunları happy diye kodlayabiliriz. Ham madde, yani bir ürünün işlenmeden önceki hali. Örneğin domates bir ham madde iken bir salça üründür. Buğday bir ham madde iken ekmek bir üründür gibi. Enerji. O dönemin enerjisi tabii ki buharlı makine olduğu için genellikle kömür ve daha sonrasında petrol olacak. Pazar. Pazar kavramı burada arkadaşlar ticari bir kavram. Yani ürünlerin temin edileceği ve satılabileceği alanlar. Son olarak da iş gücü. Aslında ucuz insan gücü. Yani bu fabrikalarda az maaşa uzun saatler çalışabilecek insanlara ihtiyaç vardı. İşte bütün bu gelişmeler beraberinde neyi doğurdu dersiniz? Sömürgecilik dediğinizi duyar gibiyim. Ama biz yine de sömürgeciliğe biraz daha kapsamlı bakalım. Sömürgecilik genellikle bir devletin başka bir devleti ya da ulusları siyasal ve ekonomik egemenliği altına alarak yayılması ya da yayılmak istemesi. Sömürgeciliğin en önemli sonucu özellikle ham madde ve pazar ihtiyacına duyulan ihtiyaçtan dolayı sömürgeleşme, bir ekonomik rekabet içerisine girmeleri. Bu da hepimizin bildiği gibi Birinci Dünya Savaşı'nın ana sebebini oluşturacak. Peki bu sanayi inkılabı yaşanırken ne gibi gelişmeler olmuş? Osmanlı'ya etkileri neler olmuş? Ona bakalım. Bildiğimiz üzere Kanuni Sultan Süleyman döneminden beri önce Fransa'ya verilmeye başlanan ve daha sonra devlet zayıfladıkça diğer devletlere de verilen kapitülasyonlar vardı. Kapitülasyonlar bir devletin bir anlaşmaya bağlı olarak başka devletlere tanıdığı iktisadi yani ekonomik ve sosyal ayrıcalıklardı. İşte bu sanayileşen Avrupalı devletler de düşük gümrük vergisi ödeyerek Osmanlı topraklarında ürettikleri malları rahatlıkla satabiliyorlardı. Osmanlı toprakları onlar için çok elverişli bir pazardı. Bu arada arkadaşlar, kapitülasyon kelimesi karşımıza ayrıcalık yahut imtiyaz şeklinde de çıkabilir. Eş anlamlı kelimelerdir. Bilmenizde fayda var.
Peki Osmanlı sanayileşebildi mi? Bu sanayi inkılabına ayak uydurabildi mi diye sorduğumuzda maalesef ayak uyduramadığını görüyoruz. Avrupa'dan ucuz mallar gelince yerli üretimin pek bir anlamı kalmadı. Çünkü yerli küçük atölyelerde, imalathanelerde üretilen ürünler Avrupa'dan gelen mallara göre daha pahalıydı. Yani el emeği bir ayakkabıyla fabrikasyon bir ayakkabıyı düşünün. Ciddi anlamda fiyat farkı olacaktır. Tabii ki insanlar da ucuz olanı tercih ettiler. Ardı ardına bu küçük imalathaneler, atölyeler kapanmaya başladı. Aynı AVM'ler açıldığında bakkalların bir bir kapanması gibi bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki Osmanlı sürekli dışarıdan ithal mal alıyor ve para akışı hep dışarıya doğru oluyor. Bir ülke üretmeyince, sürekli parasını dışarı gönderince ne olur? Gelir gider dengesi sarsılır. Yani bütçe sarsılır. İşte Osmanlı bütçesi de ciddi anlamda açık vermeye başladı. Ve sanayisi tamamen durma noktasına gelen Osmanlı Devleti yabancı ülkelerden borç aldı. Önce İngiltere ile başladı bu işe. Ama ilerleyen süreçte borcunun faizini bile ödeyemez hale gelince devlet iflasını açıklamak zorunda kaldı. Tabii ki alacaklı devletler durur mu? Durmazlar. Alacaklarını tahsil edebilmek için Duyunu Umumiye, Türkçesi Genel Borçlar İdaresi adı altında bir kurum kurdular. Böylece Osmanlı'nın bütün gelirlerine el koydular alacaklarını tahsil edebilmek için. Ayrıca ekonomik açığı kapatmak isteyen yöneticiler halktan toplanan vergi miktarını arttırdılar. Yeni vergiler çıktı. Bu durumda hak verirsiniz ki halkın pek hoşuna gitmemişti. Evet, geldik Fransız İhtilali'ne. Fransız İhtilali arkadaşlar tarih 1789. 7, 8, 9 diye gidiyor. Kolayca akılda kalabilen bir tarih. Peki nedir bu ihtilal? Arkadaşlar bu arada ihtilal bir ülkede yönetimin köklü olarak değişmesi demek. Bunun da bir halk ayaklanması, halk hareketiyle olması demek.
Fransa'da mutlak monarşi vardı, yani krallık var. İşte Fransa'daki bu mutlak monarşinin devrilip yerine cumhuriyetin kurulma sürecini biz Fransız İhtilali diyoruz. O kadar önemli bir olay ki çağ açıp kapayacak. Evet. Fransa'da halk belli sosyal sınıflara ayrılmıştı. Evet, bir kral var. Kralın etrafında soylular var. Bunlar çok ayrıcalıklı insanlar. Yaptıklarından hesap vermek zorunda değiller. Vergi ödemek zorunda değiller. Bir de halk var. Bu halk da işte toprak ağalarının egemenliği altında çalışıp didinip üretmeye çalışıyorlar ve karşılığında çok az kazanıyorlar. Üstüne üstelik hiçbir hakları yok ve inanılmaz vergi yüküyle boğulmuş durumdalar. Ama bu dengeyi bozan bir grup çıkıyor. İşte biz buna burjuvalar diyoruz. Arkadaşlar, burjuvalar ticaretle uğraşan, zenginleşen sınıf. Şimdi parasal bir doygunluğa ulaşınca daha çok kültürleniyorlar, daha çok aydınlanıyorlar, araştırıyorlar, sorguluyorlar ve diyorlar ki ekonomiye yön veren gruplardan biri biziz ama bizim neden haklarımız yok? Sorgulamaya ve ayaklanmaya başlıyorlar. İşte bu etkiyle yıkılmaz sanılan, hatta egemenlik hakkını Tanrı'dan aldığına inanılan o krallar, krallıklar yıkılabiliyormuş. İnsanlar bunu görüyorlar. Fransa'da başlayan bu olay daha sonra kıta Avrupa'sında ve diğer ülkelere de, dünyaya da yayılıyor. O yüzden evrensel bir olay. O yüzden çağ açıp kapatabiliyor. Peki arkadaşlar, bu insanlar ne için mücadele vermişti? Bir hatırlayalım. Şimdi halk arasında ekonomik anlamda ciddi farklılıklar vardı. Bir halkın hiçbir hakkı yoktu. Aynı zamanda ağır vergiler vardı. Soylular ayrıcalıklıydı, eşit değildiler. Zenginden çok, fakirden az vergi alınmıyordu. İkisinden de aynı alınıyordu. İşte demek ki bu insanlar özgürlük için, adalet için, eşitlik için mücadele verdiler. Dolayısıyla da ortaya bu fikirler çıkıyor. Ne için mücadele verdilerse o fikirler artık dünyaya hızla yayılmaya başlıyor.
Fransız İhtilali ile başlayan milliyetçilik fikri de var. Bu milliyetçilik fikri Fransızlar şöyle anlatıyor. Her millete bir devlet. Sloganları bu. Bu durumda çok uluslu devletlerin yani imparatorlukların sonu olacak. Arkadaşlar, imparatorluk ve devlet yakın anlamlı evet, ama imparatorluk çok uluslu devlet demek. O dönem bu tarz olan imparatorluklar hangileriydi diye soracak olursak, evet, Osmanlı bir imparatorluktu ama Rus Çarlığı, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi büyük imparatorluklar da vardı. Yine evrensel bir olay demiştik. Bu yüzden yeni çağın kapanmasına ve şu an içinde bulunduğumuz yakın çağın <clears throat> başlamasına sebep oluyor. Ardından bu haklara verilen, insan haklarına verilen değer arttığı için Fransızlar bir bildiri yayınlayacaklar. İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi bu dünya çapında benimsenecek. Peki Osmanlı'ya etkileri nelerdi? Şimdi özellikle Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı milliyetçilik düşüncesi imparatorlukları etkilemişti. Evet, Osmanlı da bir imparatorluktu. Dolayısıyla etkilenecek. Azınlık kavramını açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, azınlıklar tarihten beri bu topraklarda bizimle beraber yaşamış. Bu toprakların doğal bir unsuru olan fakat sayıca az olan, adı üzerinde azınlık. Bunu yabancı kavramıyla karıştırmayın. Mesela Amerikanlar yabancıdır, Fransızlar yabancıdır. Neden? Bu topraklarla herhangi bir bağları yok. Ama bir Ermenileri, bir Arapları aynı kefeye koyamayız. Özellikle Osmanlı'da bu azınlık isyanları Balkanlarda yoğun olarak yaşanacak. Yunanistan, Sırbistan, Romanya, Bulgaristan gibi devletler Osmanlı'dan ayrılacaklar. Bu da Osmanlı'nın parçalanmasına neden olacak. Bir el gibi düşünün. Eli oluşturan parmakları azınlık gibi düşünün. Parmaklar gidince o yumruğu sıkamazsınız. Yani güçlü olamazsınız. Fakat burada çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Fransız İhtilali bu azınlık isyanları nedeniyle Osmanlı'nın parçalanmasına neden oldu. Ama dolaylı da olsa Osmanlı'ya katkıları da oldu. Neden? Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı düşünceler genellikle demokratik düşüncelerdi. İnsan hakları, özgürlük, eşitlik, hukuk devleti.
gibi kavramlar ve Osmanlı yaşadığı bu parçalanmanın önüne geçebilmek için bir takım çareler aramaya başladı. Bu çareyi de Osmanlıcılık fikrinde buldular. Yani Osmanlı'da yaşayan bütün milletleri Osmanlı üst kimliği altında birleştirirsek, hepsini eşit konumda tutar ve haklarını da genişletirsek bu parçalanmanın önüne geçeriz dediler. Ve 3 tane gelişme yaşandı demokratikleşme adına. Bakalım şimdi. Zaten 7. sınıf konularından hatırlayacağız. Tazminat Fermanı. Bu neydi arkadaşlar? Hem gayrimüslimler hem de Müslümanlara yeni hakların verildiği bir fermandı. Herkesin can, mal ve namus güvenliği sağlanacaktı. Kimse <clears throat> yargılanmadan cezalanmayacaktı. Herkesin gelirine göre vergi verme şartı gelmişti gibi bir takım kanunlar kabul edildi. Dolayısıyla ve padişah da tabii ki bu kanunlara uyacağına dair söz verdi. Demek ki padişah otoritesinin üstünde padişahın da uyması gereken kanunlar çıktı. Yani kanun üstünlüğü kabul edilip padişahın <clears throat> otoritesi sınırlandırıldı. İkinci gelişme ıslahat fermanı. Islahat iyileştirmek demek. Bu arada tazminat da düzenleme demekti. Islahat fermanı genellikle gayrimüslimlere yönelik onların haklarını genişletmek üzerine yapılan bir fermandı. İşte okul, hastane açma, yönetime katılma gibi haklar verilmişti. Askerlik şartı getirilmişti gayrimüslimlere. Son gelişme de meşrutiyetin ilanı. Meşrutiyet meclisli monarşi demek arkadaşlar. 1876 yılında Jön Türklerin yani Genç Osmanlılar adını verdiğimiz grup. Bunlar 2. Mahmut döneminden itibaren Avrupa'da eğitim görmek için giden grup. Dolayısıyla Avrupa'daki gelişmeleri daha önceden sezmişler ve ülkenin içinde bulunduğu durumu çok çok daha önceden görmüşler ve çareler aramaya başlamışlar. O çarelerden ilki Osmanlıcılık düşüncesi, onu az önce açıklamıştım. Ve bu Jön Türklerin etkisiyle Padişah II. Abdülhamit tarafından meşrutiyet ilan edilecek. Meşrutiyetin ilanıyla halk dolaylı da olsa ilk defa yönetime katılacak. Meşrutiyette iki meclis var arkadaşlar. Biri Meclisi Mebusan, biri Meclisi Ayan. Meclisi Ayan ömür boyu görevde kalmak suretiyle padişah tarafından atanan milletvekillerinden oluşuyor. Meclisi Mebusan da 4 yılda bir halk tarafından seçilen milletvekilleriyle oluşuyor. Ama ilk ilan edilen birinci meşrutiyette padişah otoritesi daha üstün olduğu için ve padişahın meclisi kapatabilme yetkisi olduğu için 1993 Harbi'ni, yani 1777-1778 Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane eden padişahımız meclisi kapatacak ve daha sonra yine İttihat ve Terakki grubu dediğimiz grup, Jön Türklerin oluşturduğu ikinci kez biraz daha baskı yoluyla meşrutiyeti ilan edecekler ve bu durumda ikinci meşrutiyette padişahın üstünlüğü ortadan kalkacak. Yani gördüğünüz gibi biz cumhuriyeti ilan ettik, evet, ama biz monarşiden cumhuriyete geçen bir ülke değiliz. Arada bir geçiş rejimi, meşrutiyet var. Tamam mıdır arkadaşlar? Umarım faydalı olmuştur. Kavramlar, neyin neden olduğu, niçin olduğu bağlantıları kurmanıza etki etmiştir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. En kısa vadede yine videolar hazırlayıp koymaya çalışacağım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Eğer beğenir abone olursanız daha sonra yayınlayacağım videolardan da faydalanabilirsiniz. Kısa sürede haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.